Teşekkür ederim.
Uzun bir aradan sonra e, sizi ağırlayabiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Küçük bir rahatsızlık geçirdiniz diyelim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağlığınız yerinde inşallah.
Harikayım, harikayım.
Maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Peki şimdi e, dört artı dört artı dört ile ilgili olarak genel kurulda işte e, bazı bölümler geçti, görüşmeler devam ediyor. Dün akşam da işte yumruklaşmalar oldu Ağbaba ile Mehmet Metiner arasında. Şunu öğrenmek isterim sizden. Şimdi gerçi Sayın Kılıçdaroğlu'nun biraz e, görüşlerini ekrana getirdik ama siz aynı zamanda hukukçu, eğitim sisteminin içinden gelen bir hoca olarak e, işte Başbakan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin hayatının seçmeli ders olmasını halkımız istedi. Niçin rahatsız e, oluyorsunuz diye savundu. Neler söylersiniz?
Şimdi Başbakanın söylediği doğru değil. Şimdi dört artı dört artı dördü kaç zamandır tartışıyoruz? En azından yirmi yirmi beş gündür, bir aydır Türkiye'nin gündeminde. Peki Kur'an-ı Kerim'in seçmeli ders olması ne gün getirildi? Dün. Evvelsi gün. Dün, dün, dün. Şimdi dün olan bir şeyi başbakan gelip halkı net olarak kandırmak için ne var bunda diyor. dört artı dört artı dört bir aydır Türkiye'nin gündeminde olan tartışmalara sebebiyet veren yasanın ilk şeklinde Kur'an-ı Kerim seçmeli derstir diye mi biz karşı çıktık? Hayır. Ne zaman geldi tekrar söylüyorum. Dün.
Diyor.
Peki başbakan ne anlatıyor? Hiç.
Başbakan diyor ki seçmeli olacak diyor.
E, seçmeli olacak diyor ama halkı kandırmaya yöneliyor. Yani dört artı dördü saklamak için. Bakın sevgili Didem Hanım, dört artı dört artı dördün ilk komisyonda ya da ikinci gününde ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydim. Emin olun size söylüyorum. Komisyona gittim. Şimdi bir bakalım. Komisyonda taslak önümüzde. Tasarı önümüzde. Açtık. Şimdi bakın. Siz e, çok net bir şey getiriyordu orada. Dört yıl çocuklar eğitim görecekler. Net. Ee, işte beş yaşında altı yaşında başlayacak. sekiz dokuz yaşından sonra isterse evde, isterse istediği eğitim kurumunda devam edebilecek.
Siz buna itiraz ettiniz.
Sonra da biz buna itiraz ettik.
Evet.
Dedik ki bu isteğe bağlı olmamalı. E canım yaparlar. E Türkiye bunu yaşadı.
Özellikle kız çocuklar açısından sakıncalı olacak dediniz.
Kız çocukları açısından. Üstelik sadece biz demedik.
Evet.
Şimdi bize söyledikleri bakın. İstediğiniz araştırmayı yapın gazeteci olarak. Eğer söylediklerim doğru değilse, Süheyl Batum sen yanlış, yanlış söylemişsin deyin. Bize komisyondaki arkadaşların hep söyledikleri şuydu. Ne var canım? İçeriği hiç şey değil. yirmi sekiz Şubat getirdi. O yüzden şimdi bunu geri alacağız. Arkadaşlar bunu yirmi sekiz Şubat falan getirmedi. Yalan söylüyorsunuz. Ama A K P milletvekilleri bunu anlayabilecek. Nasıl başbakan şimdi e, gelip de dört artı dördü koskoca olayı tutup e ne var Kur'an-ı Kerim seçmeli ders oldu diye yalan bir şeyi veya yalan demeyelim de başbakana doğru olmayan bir şeyi söylüyor.
Ya dün geldi bu. Tartıştığımız bu mu Sayın Başbakan? Sen bunu farkında değil misin? Diyemiyor kimse. Şimdi size bir şey söyleyeyim. yirmi sekiz Şubat mı getirdi? Açın baktığınız zaman. Evet. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Sevgili Didem Hanım, bin dokuz yüz kırk altıda sekiz yıl kesintisiz eğitim olursun diye karar alınmış. Birinci Eğitim Şurası, ikinci Eğitim Şurası, üçüncü Eğitim Şurası hep bakın. sekiz yıllık eğitim. Ha, yapılamamış. Neden yapılamamış? Paramız yok demişler. Bu kadar sınıfı kuramayız demişler. Olmaz demişler. İşlerine gelmiş, gelmemiş ayrı. Bu yirmi sekiz Şubat döneminde doksan yedide koyulmuş. Ama A K P milletvekilleri şöyle zannediyor. Böyle bir şey yoktu. Daha doğrusu anlattır, öyle ikna etmeye çalışıyor. Şimdi dört artı dört. Bakın. İnanamazsınız. Tasarıyı getirin bakın. İlk üç sayfası gerekçenin hep şuna dayanıyor. Efendim diyor, altı yaşındaki çocukla psikolo- pedagojik olarak on dört yaşındaki çocuğu yan yana koyma, koyamazsınız. Sapıklık olur, şöyle olur yazmış üç sayfa.
Bu ifadeler mi var?
Arkadan yasanın ilk maddesi aynen aynen aynen. İlk maddesine bakıyorsunuz sonra. Diyor ki mümkünse ayrı olur ama e, mümkün olmazsa beraber eğitim görürler. E sen üç sayfayı boş yere mi yazdın gerekçeyi? Hayır. Hiçbir dört artı dörtte amaçları şu.
Ama Başbakan da söylüyor, yani bizim o amacımız o yirmi sekiz Şubat'taki o verilmeyen, daha alınan hakların tekrar geri iade edilmesi diyor.
Aynen.
Siz öyle olmadığını savunuyorsunuz.
E, kırk altıdan beri.
Peki o zaman bu sistemde bu sistemde ne getirilmeye çalışılıyor?
Baksınlar. Ha şimdi bakın şunu söyleyeyim özellikle. Bir kere müsaade ederseniz şunu özellikle vurgulamam lazım.
Buyurun.
Çünkü e, medyanın burada önemi çok büyük olduğu için. Hı hı. Bakın şimdi Türkiye'ye bir sistem yerleştirmek istiyorlar. Size bir kitap getirdim. Herkeste de vardır bu. üç Mart'ta hilafetin kaldırılması, tevhid-i tedrisat, eğitimin birliği yasası mecliste tartışılmış. Şuraya bakın. Mecliste tartışılmış. Şuraya bakın. Şu kadar sayfa. Türkiye'de şu kadar sayfa.
Evet.
Biz de komisyonda dört artı dört kaç dakikada geçti? Hep beraber yaşadık. yirmi dakikada. Komisyon başkanı okudu. Efendim okuyorum. Üçüncü madde. Kabul edenler etmeyenler. Kabul edilmiştir. C H P milletvekilleri yok. Kapı tutuluyor. Kapıda e, kapanıyor. İçeri alınmıyor. Şimdi dikkat edin. Türkiye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Şimdi neden amacı da söyleyeceğim size. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi dikkat edin. Siz, yani hepimiz görüyoruz. Dün Kızılay'da yasayı protesto etmek isteyenler inanılmaz dayak yiyorlar. Başbakanın siz dediğine bakmayın. Efendim tekme tokat mı döveceğiz? Sen karşı olanı tekme tokat dövdürüyorsun.
Başbakan da aslında dayak yiyen polis, e, orada e, polislerin bir anlamda dayak yediğini söylüyor.
Tabii tabii tabii.
Evet, o ifadeleri var.
Tarihe geçen bir fotoğraf vardı biliyorsunuz Türkiye'de. Bu A K P iktidarı zamanında bu oldu. Kız aşağıda öğrenci, polis üstünde copu kaldırmış, e, şey savcı açıklama yapıyor. Dayağı yiyen vali ilk önce, e, dayağı yiyen polis diyor. Üste bu hepimizin medyada yansıdı. Biz de oradan gördük, uydurmuyoruz.
Peki, peki hocam bu sistem nasıl sonuçlandı?
Şimdi getirildi. Türkiye'de bir sistem yerleştirilmek istendi. Bakın, ekonomik yönden bir sistem yerleştirilmek istendi. Türkiye'de dikkat edin. Medya mensuplarından tut, öğrencilere, öğrencilerden tut işçilere. Herkes dinleyen baksın, hayır desin, yalan söylüyor bu C H P milletvekili desin. Ve memurlara, memurlardan öğretmenlere kadar herkesin güvenceleri kaldırıldı. Hiç kimsenin yalan, hiçbir güvencesi yok. Şimdi böyle bir toplum yavaş yavaş Atatürk Cumhuriyeti'nin bireylerinden yavaş yavaş Arap Baharı'nı yaşadığını zanneden toplumlara, Libya'ya doğru, halkına doğru bir dönüş gerektirir. Halkın hiçbir güvencesi yoktur. Korkar. Aman der, bu Tayyip kötü bakıyor bana, mahveder beni der. Zamanında nasıl Hüsnü Mübarek'e veyahut da e, Kaddafi'ye dediği gibi. Şimdi buna, bunun halkı lazım. Bu eğitim sistemi bunun için değişti. Düşünün, dokuz yaşında bir çocuk, sözüm ona, ailesine diyecek ki bana bak, ben din eğitimi istiyorum. Artık dokuz yaşından sonra hoşuma gitti, din eğitimi istiyorum diyecek. dokuz yaşında bir kız çocuğu diyecek ki bana bakın anne baba, ben e, şuna gitmek istiyorum, biçki dikiş öğrenmek istiyorum diyecek. Ve bunu bize inandırarak ve dokuz yaşında baba ben kızımı aldım okuldan, evde eğitim yaptıracağım veya şu okula vereceğim deyip sonra on dört yaşında tekrar devam ettirecek. Bize bunu uydurmaya çalışıyorlar. Neden uydurmaya çalışıyorlar? Evet. Çünkü Türkiye'nin toplumunu yerleştirmek istiyorlar. Fakat esas önemsediğim doğru, Türkiye'nin toplumunu. Neden? Çünkü görüyorlar. Dikkat edin ya, bana bir tane örneğini göstersinler. Gazeteciler de bana getirsin. Desin ki bu şey. KESK dün Kızılay'da dayak yiyor. Dün İstanbul'da sivil toplum örgütleri yürüyor. İzmir'den uça, e, otobüse binip Ankara'ya gitmek isteyenler dövülüyor, izin verilmiyor. Ve biz buna demokratik bir ülke zannediyoruz. Bu ülkenin başbakanı olduğunu iddia eden adam da televizyonlara çıkıp ne var diyor ya diyor. dört artı dörtte bir Kur'an kursu dersi getirdik, ona mı karşılar diyor. Kur'an kursunu dersini dün getirdin, dün bir aydır tartıştığımız ne? Çünkü amacı şu. Nasıl olsa diyor ben Türk toplumunu kandırırım. Kandıracağını zannediyor. Kandırmadığını da kandıramadığını görünce de hı hı. diyor ki en iyisi ben eğitim sistemini değiştireyim.
Çocukları sorgulayabilen nesiller değil, bana e, biat eden nesiller olarak yetiştireyim.
Peki. Şimdi özellikle işte İstanbul Üniversitesi'nde o zaman yaşanan bazı ikna odaları, işte Nur Serter'in de eleştirildiği bazı meseleler vardı. Onunla ilgili bir haber var. Onu ekrana getirelim.
Tabii tabii.
Bazı gelişmeler var. Sizin görüşlerinizi almak.
Şimdi şunu söyleyeyim.
İkna odaları konusunda çok eleştiri aldı çünkü o dönem.
<clears throat> Şimdi ikna odalarında açsınlar. Ben ikna odalarının bir işkence olduğu filan kanaatinde kesinlikle değilim. Onu söyleyeyim. Ama Türkiye'de yeni bir tarih yazıldığı için tabii ki şimdi böyle yapacaklar. Şimdi benim önemli olan şu. Bu başbakan dün KESK üyeleri, Türkiye'de yürüyüş yapmak isteyen insanlar dövüldü. Herkesin gözü önünde. Hı hı. Saklamak istese bile yandaş televizyonlar veya gazeteler çıktı. Şimdi bu baskı değil, bu dayak değil, bu biber gazı değil, bu polis dayak yemiş oluyor. Ondan sonra aynı başbakan kendine bağlı adamlara ah o kızların ahını kim verecek diyor. Bunlar bana göre Türkiye'de sistemi istedikleri gibi e, oynamak için.
Peki o dönemde mağduriyetler e, yaşandı görüşüne karşı mı geliyorsunuz? Ben, kız öğrenciler ama bazı kişiler başörtülü olduğu için okula gidemedik e, eleştirileri getirdiler çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle. Sevgili Didem Hanım, sevgili Didem Hanım, bunların hepsi, bakın net söylüyorum. Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu çıktı ve dedik, bakın üniversitedeki kızlar dedi. Üniversite kapısında bekleyen türbanlı kızlar, siz sıkıntı mı çekiyorsunuz? Gelin size yönelik bu sıkıntıyı çözelim dedi. Hı hı. Ama bana sakın, ben efendim o kadar okudum, e, doktorken de şey yapacağım, hakimken de takacağım, memurken de takacağım demeyin dedi. Gelin dinim emrediyor diye değil, gelin beraber çözelim bu sıkıntıyı. Özgürlük olarak çözelim dedi. Hı hı. Aynı başbakan çıktı, ne dedi? Ne alakası var sana ne dedi? Sırf üniversiteyle mi uğraşıyoruz biz dedi. Aynen ortamızda. Hatta Cumhurbaşkanı bile ya saçmalıyor. Doğru, üniversitedeki kızlarla memur olmanın ne alakası var dedi. Hı hı. Haklı olarak medyada korktuğu için bu çelişkiye hiç şey atmadı. Bir daha siz duydunuz mu bunu? Hiç duymadınız. Ne zamana kadar? dört artı dört gelip başbakanın bir şey uydurma ihtiyacı çıktığında.
Peki şimdi genel kurulda görüşmeler devam ediyor mu?
Dolayısıyla
Çok gergin ortamda devam ediyor.
ediyor.
Dün Ağbaba ile Mehmet Metiner arasında bir gerginlik yaşandı.
Bir kavga çıktı, yumruklaşma.
Yumruklaşma oldu. Ne oldu? Ne olacak bu gerginlik?
Şimdi bakın.
Mesela e, bugün e, ne kadar e, genel kurulda geçeceğini söyledi ama daha tam olarak geçmedi. Aslında bugün Cuma günü geçilecek dedi.
Şimdi geçecektir. Geçecektir. Şöyle söyleyeyim size.
Sonrasında ne yapacaksınız C H P olarak sorusu var tabii.
Ee, şimdi geçecektir. Şunu söyleyeyim. Biz şunu göstermek istedik hep. Türkiye'de bir yalan oynanıyor. Ve bu herkesin gözü önünde oynanıyor. İşte size söylediğim.
E, altmış dokuz tane gazeteci içeride diyorsun. Başbakan çıkıyor diyor ki hem de önemli bir gazetenin bilmem neyinci yılında çıkıyor. Önde iş adamları var, e, Türkiye'nin zenginleri var, e, bürokratları var, gazetecileri var. Ne altmış dokuzu ya diyor. Onlar diyor hepsi teröristtir diyor. Ön sıra ayağa kalkıyor Türkiye'nin iş adamları, bürokratları on beş dakika alkışlıyor. Şimdi böyle bir komedi düzeninde yaşıyoruz. Gazeteciler içeride. İşte en son çıkan Ahmet Şıklar, Nedim Şenerler ve hepsinin çıkması lazım. dört yıl, beş yıldır tutuklu kalanlar. Şimdi Türkiye'de nasıl yansıtıldı bunlar? Canım yalan, hiçbir şey yok ki içeride diye. Şimdi aynı şey. Türkiye'de kız dayak yiyor, yumurta atana on beş yıllık dava açılıyor, on beş yıl iddiasıyla, şeyle, istemiyle dava açılıyor. Başbakan çıkıyor bir gün hı hı. uçakta gazetecilerin genel yayın yönetmenlerine diyor ki yok canım diyor, onlar diyor terörist, o yüzden biz anladık diyor. Alkışlanıyor. Ertesi gün gazetelerde teröristmiş bunlar diye başlık çıkıyor. Şimdi bakın aynı şeyi parlamentoda size söylüyorum.
Evet.
Komisyonda oturuyorsunuz. on altı kişi onlar, altı kişi sizsiniz. Diyorsunuz ki sayın milletvekili.
Muharrem İnce hatta böyle o giderse biz de silahla mı ge- geleceğiz dedi ama ya o noktaya herhalde gelmez yani.
Aa, bakın dikkat edin. Ama dikkat edin. Yani inanılması güç bir şey. Şimdi biz bir iç tüzük için ben de o gün oradaydım.
Hatta AK Parti e, sizi e, parlamentoyu çalıştırmamakla suçluyor.
Evet, dikkat edin. Şimdi adamın bir tanesi, dikkat, böyle bir şey olabilir mi?
Amacınız parlamentoyu çalıştırmamak mı?
Şu parlamentonun parlamento olarak çalışması. Size onun için gösterdim. Beğenmedikleri, hatta kitaplar bile yazdılar. E, düzmece, efendim işte e, Atatürk döneminin şiddetli. Bakın size söylüyorum. üç Mart tartışılmış şu kadar. Hı hı. Hiç kimse Atatürk istiyor ya ve madde okuyorum bir iki dememiş. Şuraya bakın. Parlamento görüşmeleri bunlar. Bizde nasıl bitti? Şöyle komisyonda. Kapı kapatılmış. A K P milletvekilleri tutmuş. Oradan okuyor e, komisyon başkanı. Okutuyorum efendim, dördüncü madde okuyun. Brrrr, kabul edenler etmeyenler edilmiştir. Böyle bir rezillik diyorum net. İçerisinde bu işleri götüreceklerini zannediyorlar.
Evet.
Başbakan da çıkıyor. Bir aydır süren tartışmaları geliyor buraya Güney Kore'den ve diyor ki ne var diyor, Kur'an kursuna karşı çıktılar diyor, Kur'an dersine. Bakın yıllardır söyledi C H P. Dedi ki gelin okulları böyle İmam Hatip, imam mı yetiştirmek istiyoruz? Kaç tane lazım? O kadar okul kuralım. Kızlar imam olabiliyor mu? Neden kızları alıyorsunuz? Gelin bunun yerine dinini mi öğrenmek istiyor çocuklar? Gelin din dersi koyalım. Hı hı. Seçimlik olsun. Çocuk dinini öğrensin.
Dualarını öğrensin. Namaz nasıl kılınır öğrensin. Bunları öğrensin. Gelin bunu imam hatiplerle ayrı ayrı okullar haline getirmeyelim diye önermedik mi? Şimdi çıkmış bir başbakan dört artı dört bir ay tartışılırken efendim diyor Kur'an kursuna.
Evet.
Şimdi bu halkı kandırmak, yasada halkı buna uydurmak için yapılmış bir yasa.
Peki Sayın Batum, şimdi genel genel kurulda geçecek, siz de geçeceğini söylediniz.
Geçecek.
Sonra ne yapacaksınız çok kısa? Alabilir miyim?
Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne götürseniz ne olacak? Açık söyleyeyim. Haşim Kılıç'ın başında oldu. Bir Anayasa Mahkemesi'ne bunu götürseniz ne olur? Açık söylüyorum ben. Bir anayasacı eski olmakla birlikte çok net söylüyorum. Öyle bir düzen kurdular ki bu sistem, biz şundan bile endişeliyiz, düşünün. MİT yasası gibi bir yasayı götürdük. Açık net anayasaya aykırı. Hala şunu düşünüyoruz. Acaba Haşim Kılıç'ın başında olduğu bir mahkeme bunu kabul eder mi etmez mi diye. Şimdi Türkiye halka ben söylüyorum.
Evet.
Sizin de burada öneminiz çok fazla. Gerçekten bunu sonra görmedik falan demesinler. İnsanlar dayak yiyor. Bana bir ülke göstersinler. Fransa, İngiltere, Almanya böyle bir yasaya. Son şunu söyleyeyim bakın. Hı hı. Çok basit. Ya hayır diyen gazeteciler araştırsın. Yalan söylüyor Süheyl Batum desin. on bin, yirmi bin tane lise öğrencisi Fransa'da ilk işe alma yasası diye bir yasa çıkartılmıştı iki bin yedide. Evet. Çıkartılmak istenmişti. Lise öğrencileri karşı olduğu için hı hı. toplumun bir bölümü karşı diye Fransız hükümeti tasarıyı geri çekti. Şimdi orası Fransa. Siz hiç Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de dört artı dört gibi bir yasaya karşı diye eğitimi tamamıyla değiştiren, dayak yiyen sendikacı, memur, öğretmen, kadın, ev kadını, insan, öğrenci gördüyseniz biz çok demokratik öyle bir ülkeyiz.
Tüm bu gelişmelerin toplumda bir kutuplaşmaya yol açacağını söylüyorsunuz. Çok, çok teşekkürler.
Açacak, onun halkını yetiştirmeye çalışıyor bu yasa zaten.
Sayın Batum, çok teşekkürler zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.